Gaddar 5. bölüm 2. fragman analizi başlıyor. Analize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bomba gibi bir Gaddar analiziyle daha karşınızdayım. 5. bölüm 2. fragmanı yayınlandı ve olaylar olaylar. Dağhan'ın kardeşi Rüzgar'ın Ekber tarafından evlerinin önüne atılması bardağı taşıran son damla oluyor. Dağhan Ekber'e karşı intikam ateşiyle yanıyor ve onu yok etmeye kararlı. Fragmanda Dağhan ve Kurt'un birlikte hareket ettiğini görüyoruz. Bu ikili bence dizinin en sağlam ikilisi olacak. Kurt, Dağhan'ın zekasıyla birleşince durdurulamaz bir güce dönüşecek gibi görünüyor. Artık Kurt'u sadece çubuk yiyen bir karakter olarak değil, aksiyonun tam ortasında göreceğiz. Enver ise her zamanki gibi hain planlar peşinde. Yağmur'u almak için Dağhan'ın evine geliyor ve Dağhan'ı kızdırmak için Aydan'ın mankenlik fotoğraflarını ve videolarını gösteriyor. Dağhan'ın öfkesi kontrolden çıkacak mı? Aydan ve Dağhan'ın ilişkisi bu durumdan nasıl etkilenecek? Benim tahminlerim şu yönde. Dağhan Ekber'e karşı büyük bir plan yapacak ve onu köşeye sıkıştıracak. Kurt Dağhan'ın planında önemli bir rol oynayacak ve ona yardım edecek. Enver'in hain planları ortaya çıkacak ve Aydan ve Dağhan ona karşı birlik olacak. Dağhan ve Aydan'ın ilişkisi bu zorlu sınavdan daha da güçlenerek çıkacak. Bu bölüm hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Gaddar analizinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.